Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevaptaki soruları cevaplıyoruz. Süre 10 soru olunca bitecek demiştim ama 10 soru olmadı maalesef. O zaman vakit kaybetmeden geçelim. En sevdiğim renk mor. YouTube'a nasıl başladım? Toca Yaren sayesinde başladım. Evet. En sevdiğim TikToker, desteklediğim ship. En sevdiğim TikToker Cemre Solmaz. Desteklediğim ship de Rose ile Lisa shipliyorum. En sevdiğin şarkı How You Like That. Neden bu kadar şekersin? <laughs> Teşekkür ederim. En sevdiğim renk mor. Melis'imi gerçek hayatta da kullanıyor musun? Evet. Gerçek ismimi Melis. En sevdiğim Toca Tubers kim? Toka Yaren'den sonra Toca Lifestyle. En sevdiğin şarkı How You Like That. YouTube'a para için başlamadım. Hiç sevmediğin Toca Tubers ya yok. Herkes ortaya emeklerini koyuyor yani. Oynamıyorum oyunu. Nasıl 60 abone, 66 abonede videonda reklam çıkıyor bilmiyorum. Harry Potter seviyor musun? Evet seviyorum. Seni seviyorum. Yaşım da 13. Evet arkadaşlar, sorularınız bu kadardı. Soru yazdığınız için gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Bu arada çok dikkatimi çeken şey de videomun 2 dislike alması yani. Neden aldı ki? <laughs> Bilmiyorum. O zaman